Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Tablet oyunu oynuyoruz.
Evet.
Neydi oyunun ismi? Kedi Dünyası.
Evet. <laughs> Arkadaşlar.
Ne yapıyoruz kedi dünyasında? Söyle. Ne yapıyoruz kedi dünyasında? Ben mi oynayayım?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle, ne söyleyeceğim? Normal söyleyebilirsin.
İkimiz bir anda başlamayalım.
Neden?
Çünkü çok şey arkadaşlar anlamıyor.
Neyi anlamıyor?
Ne dediğimizi.
Yok, merhaba arkadaşlar dedik ikimiz birlikte. Ne var, ne var bunda?
Ne? Ama seslerimiz anlaşılmıyor. Neyse.
Anlaşılır canım. Seninki incecik, benimki kalın.
Arkadaşlar bu üçüncü bölümü ama bu sefer bir değişiklik yapacağız.
Ne yapıyoruz?
Anneannem bana puan toplayacak. Ben de kedileri alacağım. Şimdi buyur. Numarayı bize ver. Arkadaşlar şu an mam çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Gir bakalım oyuna. Ama senin sevdiğin oyun şu an kapalı. Onu indir. Bak orada kapalı diyor. İndirebilirsin. İniyor şu an, merak etme. İndi indi.
Zekanı kullan ve yavru kedi Elf'i lezzetli yemeklerle besle.
Evet arkadaşlar, böyle çekiliyor bu oyun.
Renkli yiyecekler
Yok mu puanı?
Anneannem
yiyecekleri arındırır.
Puanı yok mu hiç?
çok az. Giriyor. Şimdi ne yapıyorsun? Arkadaşlara anlat bakalım.
O şişleri çekiyorum.
Arkadaşlar ben birazcık hastayım. Öksürüyorum.
Sen hep hastasın zaten.
Evet.
Buğlem'i bu kış hiç iyi göremedik. Hep hasta Buğlem.
Böyle anahtarlarımız. Oyuna bakalım.
Buğlem ekranı çatlattı arkadaşlar. Tabletin ekranına bir bastı. Ekranın şurası çatladı.
Arkadaşlar babam bana oyun aldı Toca Life'da. Ben de çok sevindim. O yüzden heyecan o açılana kadar heyecan yapıp zıpladım yatakta. Böyle yanlışlıkla üstüne basmışım. Şimdi açabilirsin.
Yeterli yiyecek yok.
Onlar orada kaldı.
Tekrar dene.
Ben o yüzden orayı açmaman gerekiyor.
Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Yanlış.
Bence şurayı açsan direkt şurayı.
Önce şurayı açacağızdık. Evet. Ve bunları çıkartacağız. Evet, en mantıklısını yaptık bu sefer.
Evet, böyle iyi oldu.
Süper.
İki anahtar veriyor.
Devam edebilirsin. Bu kadar yeter. Hadi sen oyna.
Arkadaşlar. Ama para vermiyor işte. Biraz daha oynamamız lazım. Arkadaşlar.
Başka yerlere git. Kedileri tanıt. Bir şeyler yap. Ne açılmış bugüne kadar?
Arkadaşlar.
Ne yapmışsın?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Öyle.
Ben bile kamerayı tutarken elim ağrıdı.
Evet, çok zor değil mi?
Çok zor.
Bir tane tripod almamız gerekiyor.
Arkadaşlar annenize arada bir yardım edin. Böyle çok. Çünkü eli ağrıyor.
Hangi oyunları açtın? Kaç tane kedi kazandın şimdiye kadar sen?
Arkadaşlar babam bana bazı kedileri aldı.
Bir göstersene arkadaşlar hangi kedilerin var. Bunlar mı? 1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Bazılarını ben yaptım. Bak şu satın almalık.
6, 7, 8.
Tamam mı? Şu satın almalık.
Evet.
Bunları ben yaptım zaten.
Bayağı var kediler.
Bakın iki tane satın almalık. Burada. Gel bakayım.
Güzellermiş.
Hadi gelin. Paramız yok. Bize para topla.
Ekran çok fena çatlamış.
Bize para toplar mısın anne?
Evet arkadaşlar, böyle devam ediyor işte. Oyunumuz böyle bu kadar. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar durun.
Tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.